SAHA İstanbul yine bir ilke imza atarak sektörün ihtiyacına yönelik nitelikli yöneticiler yetiştirmek ve bu vesileyle tedarikçi yetkinliklerini artırmak için TÜBİTAK ile işbirliğiyle Saha Akademi'yi kurdu ve sektör ihtiyaçlarına özgü ilk programı başlattı.
Hızla değişen dünyaya kolay uyum sağlayabilen, sürekli öğrenmeyi özümseyen ve bu eğitimden kazanımlarını firmalarına uygulayabilen liderler yetiştirmek amaçlanıyor.
SAHA MBA'in 27 Eylül'de başlayacak bu yeni döneminde 252 saat müfredat, 16 saat mentörlük, 24 saat vaka çalışması ve 30 saat iş yönetimi simülasyonu ile savunma sanayinin lider yöneticilerini yetiştiriyoruz.
Gerçek dünya problemlerinin alanında uzman isimler tarafından hazırlanmış böylesi bir simülasyonu ile öğrencilerin doğru karar verme ve stratejik düşünme gibi becerilerini uygun koşullarda test etmiş ve geliştirmiş oluyorlar.
Bu sene 3. yılı olan SAHA MBA'in yeni dönem yeniliklerinden olan bu program ile de profesyonel mentörler eşliğinde katılımcıların kendilerini daha iyi anlamaları ve çalıştıkları alanda derinlemesine düşünmeleri sağlanacak.
Bu tip programların önemi gerçekten yaşamış insanların tecrübelerini paylaşması, herhangi bir durumda nasıl bir hareket yapmak gerekiyor, hangi çözümlere yaklaşmak gerekiyor, bunları ortaya koymalarına kaynaklanıyor.
SAHA MBA teorik dersler ile iş dünyasının problemlerini aynı potada bir araya getirip eriten bir program. Programda uluslararası eğitim ortamlarında deneyimlenmiş ve katkısı kanıtlanmış vakalar ele alınıyor. Amaç seçilmiş özel vakalarla eğitimci desteğini bir araya getirip katılımcıların karar verme yeteneklerini geliştirecek bir ortamı simüle etmek.
SAHA MBA Mezunlar Kulübü, mezunlar ve eğiticiler aralarındaki güçlü işbirliği ve dayanışmayı sürdürülebilir kılıyor.
SAHA MBA programını diğer MBA programlarından ayıran en önemli özellik bence sektörümüzün üst düzey yöneticilerinin direkt katılımıyla, tecrübe paylaşımıyla öğrencilerimize, katılımcılarımıza çok ciddi şekilde katkı sağlayacaklarını değerlendiriyor olmam.
Liderlik ve insan odaklı yönetim anlayışıyla stratejiler geliştiren, Ar-Ge ve yenilik kültürüyle bütünleşen insan kaynağımızın yetiştirildiği SAHA MBA programından savunma, havacılık ve uzay sektörlerindeki başarılarımızı daha ileriye taşıyacak lider yöneticilerden bir olarak çıkacağınızdan eminiz. Eğitiminiz ve ortak geleceğimiz için başarılar diliyoruz.
Yönetici pozisyondaki sanayicilerimiz, SAHA MBA programıyla sizleri Dünya Ligi'ne taşıyoruz.